Macaristan, UNESCO Dünya Mirası'na dahil birçok alana ev sahipliği yapar. Bu, ülkenin derin kültürel zenginliğini ve tarihi önemini gözler önüne serer. Her bir miras, geçmişin izlerini taşırken, günümüzün ruhunu da yansıtır. Yaz aylarında sıcaklık otuz beş dereceye kadar ulaşırken, kış aylarında on dereceye kadar düşer. Bu iklim çeşitliliği, Macaristan'ın turistik cazibesini artırarak, her mevsimde keşfedilmeyi bekleyen güzelliklere kapı aralar. Macar toplumunda selamlaşma biçimi, el sıkışmakla başlar. Aile ziyaretlerinde hediye getirmek, saygı ve nezaket göstergesi olarak büyük bir öneme sahiptir. Bu gelenekler, güçlü bağların ve karşılıklı saygının simgesidir. Macar ve Türk dilleri benzer kökenlere sahiptir. Her iki dil de sondan eklemeli yapıda olup, bazı kelimeleri paylaşmaktadır. Bu benzerlik, iki kültür arasındaki derin bağlantının bir yansımasıdır. Macarların tarihsel geçmişi, Orta Asya'dan Karpatlara uzanır.